Evet arkadaşlar. Kafkas damızlığımız. Gördüğünüz gibi. Maşallah maşallah. Arı 14 çıta arkadaşlar. Yukarı çıkmış. Bu üst çıtamız.
Üst çıtada yumurtaları.
Yumurtalarda bu şekilde görebilirsiniz. Maşallah. Evet, Kafkas'ın gelişimi arkadaşlar. Böyle güzel bir etki oluyor. Yani biz de artık bu sistemle ısıtmayla artık Kafkas'a bile şaşırır olduk yani. Normalde biliyorsunuz şu anda Kafkaslar 5 çıta, 6 çıta, 7 çıta civarında oluyorlar. Yani bizimki hamdolsun şu anda 13. çıtada, 14'ye geçmeyi bekliyoruz şu anda. O da çalışmalar devam ediyor. Bu da yeni ham verdiğimiz petek. 1-2 hafta oldu. Böyle değiştiriyoruz bazen çıtaları. Biraz önceki videoda da, yani bir önceki videoda da gördüğünüz gibi kabarttırıp yumurtaya veriyoruz arkadaşlar. Kabarttırıp yumurtaya veriyoruz ve şimdi biraz daha sarsın, havalar biraz soğuk. O yüzden biraz daha çıta eklemesi yapacağız. Çünkü altta yaklaşık bir 8 çıta, 7 çıta kadar kapalımız var. Üstte de 2 çıta. Maşallah güzel yani. Isıtıcıyı koyup kapatalım abi. Evet arkadaşlar, hayırlı günler dileriz. İyi çalışmalar.